Bence yüzde elli az arkadaşlar. Yüzde yetmiş indirim yapalım. Ne diyorsunuz?
Aydın'ın tamamında su kullanım ücretlerinin yüzde elli indirilmesini talep ediyoruz. Bunun gündeme alınması için bugün grup kararımızla bir önerge sunacağız. Bunun da kabul edileceğine inanıyoruz çünkü hatırlarsınız gerek AK Parti iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde yüzde elli su indirimi taahhüdünde bulunmuştur. Bunun karşılığında da o dönem tekrar aday olan Sayın Özlem Çerçioğlu da iktidar bir takım iyileştirmeleri yaparsa sularda indirim biz de yapmaya çok istekliyiz demiştir. Bugün ulusal iktidarla yerel iktidar birleştiğine göre suda yüzde elli indirim yapmanın önünde hiçbir engel kalmamıştır.
Tamam. Verilen önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, yüzde yetmiş. Bizim önerimiz yüzde yetmiş arkadaşlar.
Yani karşı önerimi sundunuz.
Evet, buyurun.
Bir, ASKİ Genel Müdürlüğü.
Yok yok, hayır.
Karşı önerimi sundunuz.
Ben karşı, sizin yüzde ellisinizi kabul ettik. Ben de diyorum ki yüzde elli az gelir. Yüzde yetmiş olsun diyorum.
Çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım.
Tebrik ediyoruz başkanım.